Merhaba arkadaşlar, bacak dikimini şimdi göstereceğim. Ayağı bitiminde üç sık iğne yapıp kapatalım dediğimizdeki eğer olduğu yerden, tarifin bittiği yerden kapatmış olsaydık şu ayağın çıkıntısı bu şekilde öne denk gelmeyecekti. Ona dikkat edin. Ne oyuncak yaparsanız yapın. Eğer bu şekilde bir ayakla karşılaşıyorsanız sık iğnenin sıranın son sırası bitse bile elinizle bir ölçü yaparaktan katlayın, bakalım düzgün mü duruyor. iki sık iğne ya da üç sık iğne daha örmeniz gerekip sonrasında karşılıklı kapatmanız gerekiyor. Aynısı kol için de gerekli. Kol için de aynısını yapıyoruz. Şimdi bacağın dikimini göstereyim. Hemen zaten daha önce iğneyle sabitlemiştim. Sırayı hiç şey yapmadan bakın buradan bu şekilde geliyorum. Sıram yerinde. Şuradan batıp bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. Buradan batıyorum. Ben normalde iğneyi sadece yeri belirlemek için kullanıyorum. Şimdi şu şekilde en son battığım yerden tekrar çıkıyorum. Şu şekilde. Bir sonraki bacağın kapatma yaptığımız yerdeki sık iğneyi karşılıklı alıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan da en son battığım yere çıkıyorum. Şu şekilde. Hemen şöyle buradan çıkmıştım. Aynı hizada olmasına özen gösterin. Çarpık çırpık olmasın. Yoksa oyuncağın hani görüntüsü pek de hoş olmayabilir. Hemen şuradaki kapatma sık iğnemin bulunduğu yerden geçiriyorum. En son buradan çıkmıştım. Şimdi buraya alıyorum. Şuradakini kapatma yerinden tek sık iğneyi alıp karşıya geçiyorum. Yine buradan en son battığım yerden çıkıp bir sonraki sık iğneden burayı da bu şekilde yapıyorum. Bu işlemi bacak bitene kadar yapıyorum arkadaşlar. Kulak dikiminde nasıl yaptıysak bunu da aynı şekilde şimdi şuradan tekrar çıkıyorum ve dönüyorum. Bir kere daha dikeceğim. Aynı işlemi tekrar dikerekten geleceğim. Şu, en son şu şeyi almayı unutmayın. Kapama yaptığımız yerdeki şuradan çıktım. Hemen buradakinden şu şekilde alttan çıkıyorum. Bir sonraki sık iğne, hemen üste geçiyorum. Bunu da bu şekilde yapıyorum.
Üst kapama yerinden alt tarafa geçtim. Bunu da buradan geçtim. Hemen tekrar kapama yerindeki sık iğneyi alıyorum. Başlangıç yerimize gelmiş olduk. Başlangıç yerimizdeki şurayı bu şekilde aldıktan sonra burada düğüm yapmıyorum arkadaşlar. Herhangi bir yerden çıkıyorum şuradan. Orada düğüm yaptığımız zaman o düğüm hem belli oluyor hem görüntü olarak pek şey olmuyor. Bu şekilde elyaf çıktığı zaman temizlemeyi unutmayın. Çünkü elyaf orada sabit kalacak düğüm yaptığımız zaman. Sonrasında çıkarmamız zor oluyor. Hemen bunu gövdenin boyun yerinden çıkartıyorum. Sonrasında ne yapıyoruz? Bu kol, bacak, kuyruk hepsini burada düğümlüyoruz. Düğüm yapıp içeri itiyoruz. Biraz daha elyaf dolduracağız. Kolu da aynı şekilde dikiyoruz. Kafa dikimini göstermeme gerek var mı? Tavşanı diktiğimizde aynı. Eğer isterseniz onu da hani şey yapayım. Kolu da aynı şekilde bakın. bir, iki, üçüncü sık iğne. üçüncü sıraya. Boynun bitim yerinden bir, iki, üçüncü sık iğnenin üçüncü sıranın tam arasından dikmeye başlıyorum. Bacak sayılarını falan daha öncesinde vermiştim zaten. Kaçıncı sıraya takılacağını, kaçıncı sırada olacağını. Bu oyuncağımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Hem böyle oturabilir, hem bakın gayet sağlam. Hani herhangi bir şekilde çocuk çekiştirse bile hani hiçbir şey olmayacak şekilde. Kafamızı bitirdik. Ben burada bunları düğüm yapacağım. Yaptım ve kestim şey olaraktan. Kulaklarımızı da diktik. Şu şekilde boynu dikeceğimiz zaman şöyle, onun da videosunu çekerim şimdi. Bu şekilde olur. Bu şekilde olur ayaklarımız. Genelde bu hani yatar vaziyette resim çekilmiş bu oyuncağın. Tamam anneciğim. Şimdi bu kolu da aynen bacağı diktiğimiz gibi dikiyoruz. Sırasını şaşırmayalım. Eğer ola ki hani şey oldu, şuradan şöyle takip ederekten buraya iğneleyebilirsiniz. Buraya sabitledikten sonra dikmeye başlarsınız. Herkese kolay gelsin.